Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Onur ve bugün sizlerle birlikte Brotato oynayacağız. Bölüm 2. Hemen başlayalım. Yapmak istediğim şey önce asker seçmek. Yine asker seçeceğiz ama bu sefer zorluk 2 ve pompalı tüfek değil SMG alacağız. SMG deneyelim. Çok istiyorum SMG denemek ama zorluk 2'de. Daha önce hiç geçmedim. Ölebilirim. Bakalım, SMG'miz burada. 3 hasar var ama menzilli %50 arttırıyor. Asker özelliğini zaten ilk bölümde açıklamıştım. Onu da isteyenler, izlemek isteyenler bir önceki bölüme baksın. Zaten yeni kanallardan bir tanesi, videolardan bir tanesi. Kanalın yeni videolarından bir tanesi. Hemen başlayalım. Seçtim. Zorluk 2'de ne alıyormuş? Mesela 1'de değişik düşmanlar geliyor. Ama 2'de yeni düşmanlar geliyor ve elit kavimler ortaya çıkıyor diyor. Yani daha güçlü yaratıklar çıkacak ve yakın zamanda çıkacak. İkinci zorluğu seçtim ve başladık. Ne kasacağımı şu an henüz karar vermedim. Zaten menzili kasacağız da. Belki pompalı aynı gideriz. Ne kadar iş görür göreceğiz. Minigun çıkarsa tekrar minigun almayı düşünüyorum. Menzilli saldırı hasarı. Omuz olan güçlendirme alıyorum. Bir SMG daha alıyorum. Kritik hasar olasılığı. Kritik hasar olasılığı. Kritikten gitsek mi acaba bu sefer? Ama hasarımı düşürecek. Yok, istemiyorum. Pompalı tüfek. Hayır. Yakın saldırı. Hayır, bunlar olmaz. Bilet alalım ki fiyatlar düşsün. Taramalı tüfek geldi. Tekrar yenileyelim. Hayır. Bir tık daha yeniliyorum ve ittirme aslında fena değil. İttirme alabilirim. Yine ittirme alalım. Tamam. Tamam. Sonuçta zorluk 2'de oynuyoruz. Biraz dikkatli seçmemiz gerekiyor. Yoksa bir önceki bölümde olduğu gibi şey yapabiliriz yani. Yanlış kararlar verebiliriz. Bir önceki bölümde de ne hata yaptığımı görmek isteyenler izleyebilir. Şimdi tekrar omuz çıktı. Omuz seçiyoruz. Çünkü uzun menzilli. İttirmeyi de aldım. Yeniledim. Bir taramalı daha çıktı. SMG. Şu ne? Hayır. Tamam. Bir SMG alabildik sadece. Bir de ittirme aldım. Üçüncü bücündeyiz. Daha kolay. Şimdi omuz gelmemiş. Can çalma alınabilir. Saldırı hızı alalım biz. Saldırı hızı da önemli. SMG al. Bilet alalım ki biraz ucuzlasın mağaza. Bunlar işime yaramaz. Bir SMG daha geldi. Çok güzel. Şans istemiyorum. Bir kez daha yenileyebiliyoruz. Menzilli hızlı azaltıyor ama menzil saldırı hasarını arttırdığı için bunu alabiliriz. TP yakın demiş. Hayır istemiyorum. Element de istemiyorum. Tamam, böyleyiz.
Hasarımızı arttırmamız gerekecek çünkü hala az vuruyoruz. Biraz sonra hızlı çıkmaya başladıklarında kesemezsek yamulacağız. Şu üsttekini... Tamam, onun içinden kutu çıkıyor. Unutmayın onu. O yaratığın içinden kutu çıkıyor. Sırtında bir şey taşıyorsa eğer yaratığında kutu çıkıyor. Sağlık yenileme geldi. Şans istemiyorum zaten. Sağlık yenileme alırım. Omuz geldi mi? Omuz gelmedi. Sağlığımı arttırıyorum. Başka? Kaçınma, can çalma, mühendislik. Hayır, yeniledim. Omuz geldi mi? Omuz gelmedi. Tekrar canımı arttırıyorum. Başka zaten SMG'yi alacaktık. Bunu alacaktık. Düşmanları arttırabilirim. Canımı arttırabilirim. Bunu alalım kesinlikle. Çünkü daha fazla bara düşüyor yaratıkları kestikçe. Ama tabii zorluk daha da artıyor. Göreceğiz. Hala 6 vuruyorum. Biraz yaklaşmam gerekiyor. Daha toplama menzilim o kadar yeterli değil. 5. hücum da tamamlandı. Omuz var mı? Omuz yok. Can çalma var. İstemiyorum. Kritik. Saldırı alalım. Ama omuz da geldi. Biraz daha saldırı alabiliriz. Şunu al. Bir daha menzilli veriyor. Hızımız gittikçe düşüyor. Zaten normalde 10 vermişti. Bir 3 daha düşecek. Ama menzilli saldırı verecek. Artı şey. İkisini alabiliyoruz mu? Alabiliyoruz. Şu kritik hasar da menzil de alalım. Kritik değil de işte menzil aldık. Bir SMG daha geldi. Mavi SMG de geldi. Hatta bu da geldi. Şu can çalmayı da alıyoruz. Bunların hepsini alacağız. Toplayalım hemen şimdi. Hepsini 50'den sayalım. 50, 100, 150. Hadi 200 diyelim biz buna. 200'e yakın bir şey bulmamız lazım. Tek tek hesaplamayalım şimdi. 200'e biriktirmem de çok zor. Çünkü 6. hücumdayız daha. 9 olsa neyse de 6 biraz sıkıntı sanki. İttirme de aldığım için. Kendi ittirmesi de var. Bayağı ittiriyor. Zaman bitiyor. Ve hala 200'e biriktiremedik. Kutu çıktı. Hadi. 5 saniye. 200'e geliyor. Yetiştim galiba. Evet geçtim. Şimdi hepsini alabileceğiz. Kömür yakın saldırı hasar diyor. Toplama gidiyor diyor. Element hasar istemiyorum. Dönüştür. Hasar. Menzil. Hasar alalım. Hız var. İstemiyorum. Menzili omuz geldi. Güzel. Bunları al. Niye alamıyorum? Çünkü yerimiz kalmadı. Bunları birleştireceğiz. Aldım. Can çalma da alırız hem. Evet. Daha fazla düşman. Toplama menzili. Çok güzel. İkisi çok iyi. Paramızı harcamayalım. Bu ikisini alacağız. Şu an hasarı 2'ye katladık. Arada kritik de geliyor, güzel.
Düşman sayısını arttırmak daha çok para kazanmamızı sağlıyor ama daha zorlanmamızı sağlar. Tabii güçlendikten sonra hiçbir önemi yok bunun. Düşmanların sayısını arttırmaya devam edelim bakalım. Zaten hızlıyız. Saldırı hızımız bayağı var. Burada bir sürü şeyler var. Toplamaya devam. Şimdi biraz toplama menzili de gelecek. Mağazadan çıktık kilitledik ya. Toplama menzilini alırsak bunları biraz daha iyi toplayabiliriz yakından. İşte uzaktan daha doğrusu. Uzaktan toplayabiliyoruz ya. Bakalım asker. Askerin 3. zorluğunu daha denemedim. Onu da bir sonraki videoda deneyeceğim. Ama başka silahla deneyeceğiz. Şimdi. Menzili omuz daha alıyoruz. Omuz sürekli menzilli saldırı hasarı veriyor bize. Şimdi şu ikisini aldım. Bir de SMG çıktı. Çok güzel. Maviye gelişti. Tabanca yok değil mi? Yanlışlıkla bir şey almadık. Tabanca değil. Hepsi hafif makinede. Şu uzaylıyı da yine alıyorum. Hasar. Menzili biraz kısıtlıyor ama hasar arttıracak. Bence güzel bu. Bunu alabiliriz. Bilet, tekrar bilet alalım. Biraz daha azalsın fiyatlar. Şimdi 6 hasar 8 menzil gidiyor. Saldırı hızı daha fazla veriyor ama biraz daha hasarımız düşüyor. 4 hasar kazanıyoruz yani. Bilmiyorum değer mi? Alalım. Üçünü de alalım bakalım ne olacak. Nasıl güçleniriz daha. Ve menzilim gene yetersiz gibi geldi bana ama bakalım daha arttırırız ya. 8. hücumdayız daha. Çok eğlenceli olmuş bu SMG. Bayağı zevkli. Çok hızlı kesiyor. Bakalım kazanabilecek miyiz? Şu ağaçları kırmayı unutmayalım. İçinden kutu çıkıyor. Bazılarını çıkarıyor biraz şansla. Şans arttırsaydım daha çok çıkardı. Tabii şans şu an işimize gelmez. Önemli olan şu an hasarımızı arttırmamız. Şansla oynamıyoruz şu an. Hasar mesela geldi. Alalım hasarımızı. Şu üçünü de alacağım. Yenile. Evet, saldırı hızını azaltıyor biraz ama menzil ve şey veriyor. Güç veriyor. Uzak güç veriyor. Alalım. Bir daha yenile. Bir daha uzaktan hız ama hızımı azaltacak. Hızım hala 4. Hala düşmeyecek. Çok iyi. Dursun. Mutasyon alalım. Başka? Bir tık daha yenileyelim. Ne geldi? Hiçbir şey gelmedi. Devam. Bayağı uzaktan toplayabiliyoruz ama daha da uzaktan toplayabiliriz. Bize o kurbağa dili lazım. Çok iyi ya. Asker bence en iyisi. Tabii diğerlerini böyle aşırı oynamadım ama şu ana kadar en rahat ettiğim bu oldu. Çünkü hiç hareket etmeden çok hızlı hareket edebiliyoruz. Bayağı ateş edebiliyoruz yani. Bunun boyutları bayağı eğlenceli oluyor. Şu ağaç var. Ağacı almamız lazım. Bir şey çıkmadı.
Az daha vuruyordu. Şu büyükler rushlıyor. Onlara dikkat edelim. Güçlenecekler gittikçe. Şimdi düşmanları arttırdığımız için daha fazla para birikiyor. Ama tehlike riski artıyor. Şimdi omuz bir daha geldi. Omuz bir daha ver. Şimdi kritik hasar ve saldırı. Saldırı alalım. Bir kritik hasar verdi. Alalım. Heykel, askere tam biçilmiş kaftan. Ve bunu da aldım. Başka? İstemiyorum bunları. Evet, mavi bir SMG geldi. Bir daha düşman arttırma geldi. Hasar da arttırıyor. Düşmanları arttırıyor. Sağlığı arttırıyor. Çok iyi bu. Aşırı iyi. Can çalma, sağlık toplama azalıyor ama can çalma ve sağlık yenileme veriyor. İstemiyorum onu. Aslında güzel de. Daha iyiler var. Bakalım. Ne var? Mesela ne geldi? Şu ağaç, daha fazla ağaç ortaya çıkar. Güzel, bunu kilitleyelim. Sonrakini de alırız. Şimdi bir tane mor SMG'miz oldu. 200 vurdu. Gördüm ben, 200 vurdu sanki. Yanlış mı gördüm acaba? 200 neydi ya? O 200 müydü? Ya da üst üste geldi. 200 gibi gözüktü. Olabilir. Yok, 200 vuramaz ya, imkansız. Denemeye devam. Ağaç çıktı. Çıkmadı maalesef. Düşmanları arttırdığımız için bayağı çıkıyor. Şu an menzili omuz bir daha, omuz 3 geldi mor. Çok iyi. Kritik hasar için arttırdık mı biz? Arttırmışız biraz. Can çalma. O da iyi. Kritik hasar mı arttırsam can çalma daha iyi sanki mor ya. Evet. Ağacı alalım hemen. Değiştir. Yakın saldırı. Hayır, yakın saldırı için o iyi. Geç bunları. Şu güzel. Hasar biraz azalttık ama hem SMG alalım hem bunu alalım. Hem SMG'mizin gücü arttı hem de şey. Biraz daha, o bu ne? Kırmızı geç. Bir tane daha mavi aldım. Can ve kaçınma diyor. Can verecek. Gerek var mı? Çok pahalı bence. Gerek yok. Son bir kez daha yenileyelim. Ve SMG geldi. Çok güzel. Can çalma var. Toplamayı azaltmayalım. Can çalmamız var zaten. Tamam. SMG güzel. Böyle devam edelim. 11. hücum ve bunlarda işte o kült şey diyen işte ne deniyor bunlara? Kült deniyor işte. Okult. Zorluk arttırdığımız için bunlar daha fazla gelecek şimdi. Ve üstüne biz bir sürü şey aldık. Düşman arttırma aldık. Umarım sağa çıkarız buradan. Pek sağa çıkacakmışız gibi durmuyor ama bakalım. Daha 11. hücumdayız ve kalabalığa bakın. Şunlar ölmüyor, bir de ittiriliyor yani. Yetiştirebileceğiz mi bakalım. Kutu çıktı, çok iyi. Ağaç var o köşede. Allah, çok canım gitti. Ölüyorum ölüyorum. Vallahi ölüyordum az daha. Öleceğiz gibi geliyor bana ama. Çok hızlı ateş ediyor mesela, bak kırmızılar gördünüz mü? Bayağı hızlılar, bak bak bak. Hareket etmezsem işim biter. Ama o zaman da ateş edemem. 6 saniye dayan. Güçlenmemiz lazım.
Daha fazla hasar ihtiyacımız var. Bunu dönüştür, hiçbir işime yaramaz benim. Menzilimizi azaltıyor. Hayır olmaz. Yakın saldırı, şans, toplama, kaçınma. Bunları istemiyorum. Değiştir. Saldırı hızı, menzil. Menzili arttıralım. Saldırı hızı mı, menzil mi? Saldırı hızı alalım. Daha fazla vuralım. Heh. SMG mesela şimdi bunu birleştireceğim. Bir tane daha alacağım ve menzil geldi. Toplama menzili geldi. Güzel. Hemen değiştirelim. Başka. Biraz daha saldırı hızı var. Hadi aldım bundan da. Başka. Bir SMG daha geldi. Onu da ikiledik. Hasar veriyor. Aldım, hasar iyidir. Kumbara almayacağım. Menzil SMG geldi. Menzil de alabilirim. İyi. İkisinin fiyatları uygun. Böyleyiz. Tamam. Ve o ne? O ne abi? Boss geldi. Yarım, şey boss'u. Çok vurdu, çok vurdu. O yerdekiler ne? Hayır hayır hayır, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Bir dakika ben. Bir dakika, bunlar ne? Tentacle'lar da geliyor. Tara çabuk. Çabuk tara. Yaklaştırma onları. Şu boss'u indir, boss'u. Tara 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 tara. Öldü. Öldü öldü. Canımı fullledim. Yukarıda canlar var. Sıkıntımız yok. Eğer hasar yersek canları toplarız üstteki. Yaklaşalım biraz da şeyler gelsin. Yeşil düşenler gelsin. Daha güçlenmeye ihtiyacımız var. Hala güçlü değiliz çünkü bak vurduğumuz zaman ittirdiği anda demektir ki tek atamıyoruz. Küçükleri atıyoruz ama. Şu an 400'ü geçti para. Ve 12. hücumdayız daha. Mamut geldi. Neymiş? Yakın saldırı hasarımı düşürüyor, hızımı düşürüyor ama sağlık yenileme çok kötü. Mamut'u sattık. Şans da istemiyorum. Hasarımı düşürüyor. Sattım. Başka? Yenile. Saldırı hızı, şans, sağlık yenileme. Kötü ya. Saldırı hızı alabilirim biraz. Bir tık daha yeniledim ve kritik hasar. Menzil veriyor. Kritik hasar. Kritik hasar aldım. Evet, kritik hasar aldım. SMG aldım. Bir SMG de var. Onu da almak için şu mavileri birleştirelim. Aldım, menzil aldım. Yenile. Bir SMG daha. Onlar da birleşti. Heykel. Çok önemli heykel. Şu da önemli. Bunu da alalım. Yenile. Bir SMG. iki SMG daha. Uf, şansa bakın. Şimdi 250, 270, 400'e yakın para lazım. Hadi bakalım. 400 yaparız. Çünkü çok düşman geliyor. Bakalım neler olacak. Umarım yenilmeyiz. Çünkü bu sefer düşmanlar ikinci zorluktayız değil mi? İkinci zorluktayız. İkinci zorluk. Şu an biz zorluğu aslında katladık. Çünkü çok fazla düşman geliyor. Arttırdık düşman gelmesini. Bakalım ne olacak. 13. hücumda bile sıkıldık yani. Sıkıldık kaldık.
Oh, az daha rushlıyordu. Bunları rushlatmamanız lazım. Evet. Bakalım nasıl olacak. Hop, kırmızı değmeyecekti. Neyse ki can çalma, sağlık yenileme hepsinden var. Hop, az daha yiyorduk. Zorluk iyi, güçlü olduğu için bayağı tek yiyebiliriz, belli olmaz. Ne zaman hasar yiyeceğimiz belli olmuyor burada. Ben daha önce bayağı yediğim oldu öyle. Çok güçlü olduğumu sanıyordum ama adam bir tek attı, öldüm direkt. Şimdi kritik, hız, zırh, hasar, sağlık. Hasar da veriyor. Sadece kritikten biraz vereceğiz. Olur. Alalım. Biraz daha kritik hasar alalım buradan. Ekstra. Çok güzel. Şu mor SMG'yi aldım. Kırmızı oldu. Mavi aldım. Bir tane daha mor oldu. Şunu da aldım. Bir kez daha yeniledik. Bir mavi daha verdi. Bunu da kitle. Ve burada can çalma gidecek ama saldırı hızı ve menzil verecek. Kitle bunu da. Şu ikisini alacağız. O da 200'ü geçik biraz. Kolay. 200'ü geçeriz. Uf, direkt tek attı. Çıkar çıkmaz vuruyor bir de. Çok hızlıyız. Daha menzilimiz oraya kadar gitmiyor. Menzili artıracağız şimdi biraz sonra. O bayrağı alırsak menzilimiz bayağı artacak. Of, o kırmızıları yemeseydim iyiydi. Oh. Kutu çıkmış, çok iyi. Küçük büyük düşman hepsi karışık geliyor şu an. Fazla fazla geliyorlar. Evet. Ne gelmiş? Hız azaltıyor, istemiyorum. SMG ver. Tabii şu moru birleştireceğiz. Kırmızı yapacağız. Sonra mavi alacağız. Şunu da aldık. Hasar veriyor şu. Hasar da aldım. Bu da güzel aslında. Saldırı hızı azaltacak ama biraz daha menzil verecek ve saldırı hasar verecek. Kitleyelim bunu da. Kalsın. Sonra şey yaparız. Yenileriz. Şu an yenilemeyelim. Kaç oldu? 15. hücum. Az kaldı. Boss'ta ne yapacağız? Çok merak ediyorum. Önceki bölümde izlediyseniz Boss'ta ne yaptığımı görmüşsünüzdür. Bu bölümde neler olacak göreceğiz. Çok güzel taramıyorum ya. Aşırı güzel tarıyor ya. Bayılıyorum şunu. Çerez gibi avlıyor hepsini. Taramaya devam. 550 neredeyse. Kritik hasar alabiliriz. Hasar alalım bence. Yenileyelim.
Sağlık geldi. Sağlık mı alsam? Menzilli var. Sağlık alalım biraz. 50 canımız oldu. Güzel. Şunu alacaktım. Can çalma, kaçınma. Yakın menzilli azaltacak ama kaçınma ve can çalma verecek. Pelerini istemiyorum. Hayır. Düşman hızını arttırmayacağım. Çok düşman, aşırı düşman var. Şu çok güzel. Hasar aldığımız zaman hasar vurduğumuz zaman hasar yemiyoruz. Şundan bir daha alalım. Şundan bir daha çıktı. Menzil acayip arttı. Saldırımız arttı ama saldırı hızımızı bayağı düşürüyor. 64'e kadar düştü. Alsak mı, alalım hadi. Bunu da alalım. Bu da hasar veriyor. Kritiği düşürecek. Kritik 20 şu an iyi bence. Kritiği düşürmeyelim. Şu iyi. Bundan bir tane daha alalım son. Başka almayalım. Çok fazla oldu. Çünkü saldırı hızını düşürüyor bu sefer de. Bayağı düşürüyor hem de. Bize saldırı hızı da lazım. Ve menzil şu an bütün ekranı kaplamıyor. Bir tık kaplıyor. Çok değil. Yine iyi, iyi. İki tane kırmızı silahımız var. Şunları da toplayalım. Direkt siliyor hepsini. Harika ya. Allah! Az alıyordum var ya. Kırmızılı geldi bir de dev gibi. Ne yapacağız? Hızlandırsaydım ölmüştüm bu arada. İyi ki de basmamışım. Bırak 50 vurur mu? Vurur ya. Bunlar hasarda, zırhımız da kötüydü şu an. Azalttık zırhlarımızı. Kutu çıktı, çok iyi. Son bir saniye. Evet. Bunu alıyorum. Menzil artı saldırı hızı verecek. Zırhımızı azaltacak ama zırh şu an kaç? İyi, sıfırmış. Sıkıntı yok. Kirpiyi de alıyorum. Toplama. Hayır, bunları istemiyorum. Omuz mu kritik hasar mı? Omuz mu kritik hasar mı? Menzil de var. Hayır. Kritik hasar alalım bence. 25 olsun. O zaman şu ne? Saldırı hızı, kritik, menzil. Bence çok iyi. Bence aldım bunu direkt. Evet. Şunu da son bir kez alacaktım. Devam. Başka SMG çıkmıyor ilginç bir şekilde. Bir daha bastım, geldi. Şimdi mesela SMG, o heykel geldi. Çok güçlü. Çok güçlü, güzel. Bunu düşünüyorum da şu an. Almamız gerekiyor mu? Bence mavi çıksa daha iyi olur. Mavi daha iyi olur çünkü şu an mavi çıktığı zaman bunu da mora çevirecek. Evet, mavi beklenimiz. 17. hücuma geldik artık. Bir an önce gelse iyi olur. Evet, menzil de arttı bayağı. Saldırı hızımız da iyi. Sadece toplamak için ilerleyeceğiz, o kadar. Şu kırmızılar bayağı itiliyor ama hala geliyorlar. Bayağı tanklar.
Evet. Şimdi hasarımızı arttıralım. Heykel çok iyi. Bayağı iyi. Şu hasarı da arttırabiliriz. Evet, bunu da arttıralım. Başka? Hayır. Toplama menzili, toplama kaçınma. Bu güzelmiş bak. Bunu alalım da artık bitti ya. Bitti artık. Son şeye gelelim. 18. hücuma geldik artık. Evet, SMG'miz geldi. Bunu sonra alırız. Menzile gerek var mı? 70. Aslında parası uygun biraz. Gerek var mı? Bilmiyorum. Kalsın bakalım şimdi. Kalsın kalsın. Bu mavi SMG'yi alacağız. O da mor olacak. Başka tabanca var bir de. SMG, şimdi pompalı yaptık. SMG yapıyorum. Tabanca çok zor olur bence. Tabanca SMG'den çok daha yavaş. Tabanca 3. zorlukta deneyebiliriz aslında. Yakın saldırı sonra geçeriz. 3. zorluğu bakalım yenebilecek miyiz bunda? Şimdi menzilleri bir halledelim. Lazer silahı da var. Ama o çok yavaş. Şu anlık SMG'miz güzel. Pompalı ve SMG güzeldi, eğlendim. Bunda da eğleniyorum şu an, bayağı eğlenceli. Her şeyi yok etmek bayağı güzel yani. Bakalım. Heh. Mavi SMG'yi aldık. Mor. Biraz toplama menzili alalım. Sağlık almama gerek var mı? Yaklaşamıyoruz zaten. Toplama var. Hayır. Hasarımı düşürecek ama saldırı hızı ve menzili. Hayır, istemiyorum artık. Alsam mı ki bunu? Paramız zaten bir kuruşla yetmiyor. Evet, yetmiyor. %20 hasar ama paramız yetmeyecek buna. Yetmiyor. Şuna yetiyor ama. Evet. Hızımızı düşürebiliriz. Şu an hızım zaten bayağı %26 yavaş gidiyorum. %30 yavaş ilerleyeceğiz ama menzili saldırı hasarı verecek. Çok kötü. Bence hızımızı azaltmayalım daha fazla. Öleceğiz yoksa. Şu an 19. hücum son. Bekleyelim bari, para biriktirelim. Son hücumumuz. Bundan sonra bir tane daha var. O da boss var zaten. Paramız biraz biriksin. Güzel bir şey çıkarsa alırız. Pahalı oluyor çünkü bu şeydeki 19. hücumdaki mağaza pahalı olabiliyor. Bakalım. 19'u geçebilecek miyiz? 19 en zorlu bir yerlerden bir tanesi zaten. Artık sınır. O kırmızı, evet, kırmızı şeyi yok ettiğimize göre yeterli gibiyiz sanki. Şu tarafa gidelim. Burada bayağı bir şey var. Çerez gibi yok ediyoruz. Çerez. Şiir gibi dövüyor. Oo, bir sürü var, bir sürü var. Topla topla. Allah! Aklım aldı ya. <laughs> Yemin ediyorum aklım gitti. Go, go. 5, 4, hadi dayan.
Evet. Ne geldi? Hasarımızı düşürüyor. Alalım bunu. Toplama zırh. Hayır. Şans verdi. Menzilli veriyor. Biraz daha bakalım. Evet, paramız da çok. Saldırı hızı. Daha fazla eşelemeyelim. Paramız gidiyor. Heh, mavi verdi mesela. Moru birleştirelim. Bir tane mavi alalım. Bir daha bas. Ne geldi? Hiçbir şey. Bas. Mor geldi. Bir kırmızı daha aldık. Çok iyi. Bir tık daha basalım. Hiçbir şey gelmiyor. Kırmızı pompalı geldi. Heh, biraz daha şunu ucuz yapalım. Ucuz yapalım. Kırmızı pompalı çok iyi aslında da. Paramız yetmez ona. Bir SMG daha geldi. Hayır. Son. Mavi SMG. Zaten sondayız. Yapacak bir şey yok. Böyle gideceğiz. Bakalım kazanabiliyoruz mu? Hadi bakalım. Gelme. Geliyor. Ama gelme. Kaç vuruyor? Geliyor abi bu. Öldüm. Ya hayır ya. Çok hızlı hareket ediyor ya. Evet arkadaşlar. Boss'a bir şey yapamadım. İzlediniz, direkt yok olduk zaten. Hareket edince saldıramayınca maalesef SMG'min gücü yetmedi. Bu build'im böyleydi. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Patatesler devam edecek. Tabanca da zaten daha 2'deydi. Zorluk 2 bayağı güçlü. Zorluk 2 çok zor oldu. Şu nerede o? Şundan 4 tane bak. %20 fazla düşman. Ekstra bir de başka bir şey daha ekliyordu. %20 düşman. Bir de bir şey daha vardı. Hangisiydi o? O da ekliyordu sanki. Her neyse. Zaten hızım da yavaştı. Kaçamadım. Ha şu. Ha, düşmanları azaltıyormuş bu. Ben arttırdı sandım. Kötü o zaman bu. Evet. Zorluk 2'de düşmanları arttırdığımız zaman maalesef başımıza bunlar geldi. Bir sonraki bölüm.